Metruk binaların yıkımı devam ediyor sevgili izleyenler. Van'ın Gürpınar Belediyesi ilçede tehlike arz eden ve görüntü kirliliği oluşturan on beş metruk yapıyı yıktı. Zaman içinde harabeye dönen metruk yapının yıkımına tanık olan mahalle sakinleri ise belediye ekiplerine teşekkür etti.
Van'ın Gürpınar Belediyesi ilçede tehlike arz eden ve görüntü kirliliği oluşturan metruk yapıların yıkımına devam ediyor.
Yeşillik olsa insanlar
Mesela bunları bunları yıkacaklar.
Çavuştepe Mahallesi'nde vatandaşlarla görüşen Gürpınar Belediye Başkanı Hayrullah Tanış, istişare neticesinde mahalle meydanında bulunan on beş metruk yapının yıkılması için gerekli talimatı verdi.
Sayın Başkanımıza Hayrullah Tanış'a çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada harabe evler vardı. Bu harabe evleri hepsini yıktı. Allah ondan razı olsun. Burada Çavuştepe adına çok güzel bir park yapılacak. Bu, umu, umut ediyoruz ki Hayrullah Bey'in çalışmalarını hep sürekli takip ediyoruz. Çok da bize yardımcı oldu.
Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce mahallede görsel kirlilik oluşturmasının yanı sıra vatandaşların can ve mal güvenliğini tehdit eden metruk yapılar tek tek yıkıldı. Yıkım öncesi çevrede güvenlik önlemleri alan ekipler ortaya çıkan tonlarca moloz ve atığı da iş makineleri yardımıyla kamyonlarla yükleyip mahalleden çıkardı.
Yeşillik olsa insanlar
Mesela bunları bunları yıkacaklar.
Zaman içinde harabeye dönen metruk yapının yıkımına tanık olan mahalle sakinleri belediye ekiplerine teşekkür etti.
Bizim köy turistik bir köydür. Yıllardır bu yıkık evler, bu yıkık yapılar bizim köyün görüntüsünü bozuyor. Buraya yurt dışından, yurt içinden turistler geliyor. Bu görüntüleri görmek için gerçekten bize yakışmayan bir şeydir.